Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Mem Ararat Sebahul Xeyri şarkısına tepki vereceğiz. Haydi başlayalım. Let's go.
Sabahul xeyri xanimin.
Wow. Lan gerçekten şarkı çok güzel ya. Wow. Bir başlayalım tekrardan.
Sabahul xeyri xanimin.
Sebahul Hayr.
Şehî şirin zebanimin.
Ha, Sebahul Xeyr bizim dilimizde günaydın demek.
Tüvi ruhu revanimin. Bibit kurban tecanimin.
Hemen
Tealallah cezati tü. Çivi şirin sefati tü. Ne vakkandu nebati tü. Yakin ruhu hayati tü. Hayatu rahata canım. Sabahul xeyri ya hanım. Ve ya
Verabina, verabina gel.
Bibinem becnu balaya.
Ben bunu biliyorum, diğerleri bilmiyorum. Wow. Adam çok yakışıklı ya. Wow. Bir de şey, Kürtlerin şeyde kıyafeti var ya. Kafasında şey giydi. Wow. 10 numara 5 yıldız. Wow. Kız da çok güzel. Lan video neresi? Ata bindi. Let's go. Lan çöl mü orası? Türkiye'de çöl var mı?
Jwe zülfê jwe bendê, rehabım lê ji peywendê.
Öyle.
Jwe zülfê jwe bendê, rehabım lê ji peywendê. Siyah çeşmê spî zendê, tesuhtim şibhetê fendê.
Siyah çeşmesi bizende. Siyah çeşme.
Şüphê şem şemalımız, şiber hubba delalimiz.
Kere, kuru, kero. O ne demek? Kuru, kuru, kuru. Ya.
Şüphê şem û şemalimiz, şiber hubba delalimiz. Zayıfım vek hilalimiz, sıfet goyin dikalimiz.
Oha.
Bibin beraber fuganım, sabah xeyri ya hanım.
Lan kanatları çıktı. Ay. Lan bu bilmiyorum ya.
Ve ya çava, bibînim bejn û balayê.
Zerduş mu şeyleri? Ha, martı mı? Martıya dönüşmüş uçuyorum.
Lan manzara güzel ya. Orası neresi? Bilen varsa yazsın. Aa, ben orayı biliyorum. Ağrı'da mı? Ağrı'da var. Onun ismi ne ya? Aa, orası Van. <laughs> Ardamat Adası. Erdemit. Evet, Erdemit. Aa, Van Gölü güzel ya. Gittim oraya, ben biliyorum. Selam olsun bana. Burası bilmiyorum ya. Wow, ne güzel güzel ya atlar.
Were pêşber melayê xwe, şehîd û mebtelayê xwe. Were pêşber melayê şehîd û mebtelayê xwe.
Aa, bu orası şey. Bitlis'te var ya.
Bi şefqet kenê qayê xwe, melez nemrê fedayê xwe.
Tatvan. Oo, Ahmet.
Mesîhayî bîmaran, kesên gestî li reşmaran.
Diyarbakır. Diyarbakır Kalesi.
Mesîhayî lê bîmaran, kesên gestî li reşmaran.
Oo, Adıyaman. Adıyaman'a selam olsun.
Şehîdê şîr û mukaran, kiriya nûbaran.
Adıyaman. Ne?
Li dîdara te heyranim, sebahul xêrî ya xanim. Were bîna heya çava, bibînim bejn û balayê.
Wow. Şimdi kış. Oha. Çok güzel bir şarkı ya. Aa, çobanın yanından geçiyor. Aa, başladığı yerden orası da Ağrı Dağı olabilir. Ağrı Dağı olabilir. Ama emin değilim, siz söyleyebilirsiniz. Şu kuş nereden uçmaya başladı? Ağrı Dağı, sonra bir sürü şehirlerden geçti. Ben bu şarkıyı çok beğendim. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir şarkı ama hepsini anlamadım. Bazıları falan şöyle şöyle anladım. Yani ben beğendim. Mem Ararat'ın sesi gerçekten çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi bu videoda hatırladığım şehirler vardı. Ben Van, o kuş Van'dan uçtu falan. Van'ı oraya gittiğim için hatırlayabiliyorum. Van, Bitlis'ten uçmuş, Diyarbakır'dan, Adıyaman, o dağın üstünde bir kocaman bir şey var ya, o şey. Onun ismi neydi ya? Bu heykeller şey. Büyük bir baş var işte, çok meşhur. Turistler geliyor bütün dünya. Her ülkeden, yani bütün dünya tarafından geliyorlar, izliyorlar işte. Ben çok seviyorum.
Sonra başka nereden geçti? İşte Van Gölü'nden, orada Van'daki kiliseden geçti. Diyarbakır, Ahlat. Yani çok güzel. Çok güzel bir şarkı. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Söyleyin. Hangi şarkı yapalım? Mem Ararat'tan başka sanatçıdan söyleyin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sebahul Xeyr. Ha, Sebahul Xeyr var. Bizim dilimizde Sebahul Xeyr de günaydın demek yani. Sebahul Xeyr Kürtçe'de günaydın demek olduğunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum şimdi. Başka ama şey vardı ya. Nasıl onu unuttum. Günaydın değilse. Hun bixêr hatin, hun bixêr hatin ha. Hoş geldiniz demek. Ha, tamam şimdi oldu. Sebahul xeyr. Günaydın demek. Hun bixêr hatin, hoş geldiniz demek. Wow. Let's go. Kendinize çok iyi bakın.